Arkadaşlar tekrar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada da görebildiğim safkanları anlatmaya çalışayım sizlere. Birinci koşu açık yarış grup bir. Favori plase ağırlıklı biter arkadaşlar grup birler. A G F'lerine bakmadım, görmedim daha doğrusu. Buna göre de değerlendirebilirsiniz. Ben de çıkan yetmiş bir kalite puanı veren beş, kazancı en yüksek olan dört. Bu iki safkandan biri kazanır. Hatta ikili de böyle bitmesini beklerim kendi adıma. beş dört, dört beş böyle bir yarış. İkinci koşu grup bir yine açık dişi. Grup bir favori plase dişilerde sürpriz çıkartabiliyorlar. Bir nolu safkan yetmiş bir kalite puanını verdi. Favorimdir. beş kazanç bölgesinde geçilmeyen bir safkan şu ana kadar iki yarış kazanmış. altmış üç kalite puanıyla da plasesi durumunda. iki ve dört bu yarışın sürprizini yapabilecek kapasiteye sahip safkanlar. Bunu da aktarmış olayım. Üçüncü koşu maiden bir yarış. üç nolu safkanın handikapı var. Herhangi bir e, yorumum yok buraya. A G F'lere kalıyoruz. A G F'lere de çıkan atlar ön planda olması gerekir. Böyle buraya da söyleyecek bir şeyim yok tabii. Dördüncü koşu gene maiden. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane atın maiden e, handikap puanı var. dört nolu safkan handikaplılar içerisinde kaliteli durumda kaldı. dördü öneririm. Yine A G F'lerden e, yararlanmak zorundayız burada. dördün de handikap puanı seksen üç. Fena değil. İyi bir handikaptır. Bu bilgiyi de aktarmış olayım. Beşinci koşu açık dişi bir yarış. Sürprize açıktır dişi yarışları derim her zaman için. Burada da iki ve dört. dört seksen dört kalite puanıyla kazanç bölgesine yakın. Favorim iki yarışları iyi. yetmiş kalite puanını verdi. Plasesi durumunda dört iki iki dört beklediğim yarış sonucu. Buranın sürprizini seksen sekiz kalite handikap puanını veren beş nolu safkan yapar Luis Saez'le. bir nolu safkan da kazanç bölgesinde elli yedi kalite puanıyla yarışta iyi yerlerde olur arkadaşlar. bir e, ve e, diğer atlar artık altı, üç, yedi bunlar da şanslı durumdalar. Bu kalitede kalan atlar koşmaz ise şayet diğerlerinin e, aşağı yukarı birbirlerine yakın olduğunu görmekteyim. Geçiyorum. altıncı koşu. Burası da grup bir. Favori ağırlıklı favori plase bitmesi beklenen bir yarış. Benim tablomda çıkan dört nolu safkan seksen üç kalite puanını verdi. Yarın favori çıkarsa tek kullanabilirsiniz bu atı. Rakip bir iki iki bir, yani bir geçilmeyen bir at şu an için. Ee, ama grupta dört bu at geçme kapasitesine sahip. Onu görebiliyorum. üç yaşında bir safkan. dört bir iki iki bir önereceğim safkanlar. Ve A G F, yani A G F'nin favorinin gelme ihtimali yüksek.
Son koşu yedinci koşu açık dişi beş nolu safkan kalite handikap puanıyla e, kafaya çıktı ki böyle atlar genellikle kazanıyorlar. beş nolu safkan kazanmasını beklediğim bir safkan. Yarışın şartı dişi, sürpriz çıkartma ihtimali de var. Bunu da e, söylemiş olayım. E, kimden gelir sürpriz? altmış iki kalite puanını veren üç, altmış dokuz kalite puanını veren son yarışı üçüncü. yedi nolu safkan. Bunlar da sürpriz yaparlar. Görebildiğim kadarıyla. Eğer beş istenilen yarışı yapmazsa beşin yerine bu atlar gelir. Bu kadar arkadaşlar. Belmont tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun.